Muş'ta okuma oranları eskiye nazaran şu anda günden güne artıyor. Şu anda mesela yeni kütüphanemizde ferah ve çok iyi bir ortam neticesinde öğrencilerimize, halkımızın kütüphanemize ilgisi büyük bir aşama kaydetmektedir. Şu anda kütüphane, okulların kapalı olmasına rağmen kütüphanemizde günde iki yüz iki yüz elli kişi yararlanmaktadır bu yaz dönemi. Ve yaz etkinlikleri çerçevesinde her hafta kütüphanemizde çeşitli etkinlikler düzenlemekteyiz. Özellikle ailelerden isteğimiz bu. Gençleri bu internetten ve televizyonlardan uzak tutmaları gerekiyor. Belli saatlerde mümkünse evlerde belli saatlerde öğrencilere bu imkanı vermeleri gerekiyor. Şu anda kütüphanemizde her salonumuzda internetimiz var ve bunları ders amaçlı, eğitim amaçlı kullanmaya çalıştırıyoruz. Kütüphanemiz sıfır altı sıfır sekiz iki bin on sekizden itibaren yedi yirmi dört açık. Yani kütüphanemiz kapanmıyor. yedi yirmi dört açık. Gece öğrencilerimize, gece burada çalışan öğrencilerimize kek, meyve suyu ve çay ikramı yapılıyor bedava. Kütüphanemiz çok ferah, çok güzel, ev ortamından daha iyi bir hizmet vermektedir. Yani hepimiz de bu yörenin çocuklarıyız. Öyle evlerde on kişi, on beş kişi kaldığı ortamlar var. Ama bizim kütüphanemizde e, salonlarımız çok ferah. Hep bütün salonlarımızda klimalarımız var. E, koltukları, masaları hepsi yeni, çok ferah bir düzeyde. Yani ev ortamında bulamadığımız çalışmayı biz burada e, öğrencilerimize sağlıyoruz. Gençleri e, davet ediyoruz. Yani gelin kütüphaneyi bir görün, kütüphaneden bir e, faydalanın. Tekrar kütüphanemizi canlı tutmamız gerekiyor. İnsanımızın günlük hayatı içerisinde bir yerin olması. Yani kütüphanemizin amacı şu an insanın, toplumun yer içinde bir yer olması. Kütüphaneleri canlı tutması için e, gençlerimizin kahve köşelerinde oturacaklarına, boş boş gezeceklerine, e, sağda solda e, arkadaşlarıyla tartışacağına gelin kütüphanede oturun, kitap okuyun, internet var, e, yirmi yedi yirmi dört açığız. Her türlü hizmeti e, burada sunuyoruz onlara. E, kütüphanemiz bütün gençlere, yani bütün halkımıza hitap edecek şekilde e, materyal sağlamaktadır. Yani C D'si var, kitabı var, kaseti var, her şey var. Yani görme engellilere bile burada hizmetimiz vardır yani. Bir her türlü hizmet sunmaktayız gençlerimize.